Şimdi duvarımızı ama buraya yatak matak sığar mı ya? Bir dakika. Yatağımız matağımız. Yatak nerede? Sade yatak. Kumaş lazım. Bunları herhalde dışarıdan toplayacağız. Ya da kumaşı buradan üretebiliyor muyuz? Bilmiyoruz. O tekne mekne yapılabiliyor. Ahşap, halat. İyi, bunlar kolaymış ya. 4 kişi kullanıcı ahşap tekne. Sürekli tekne. Yok, kumaş yapılmıyor galiba. Kumaş yapılmıyor. O zaman yatak yapacağız. Kumaş. Kaç tane kumaşımız vardı bizim? 2 tane kumaşımız var. Bu kalsın bize. Kumaş gelince yaparız hemen. Ay bota güncele gelebilir bir kısım değiştirmedi. Aa şey. Doğru. Onu bir hemen bir saniye. Hemen güncelleyeyim onu. Böyle çıkmasın. Çok amatör kalmasın. Hemen düzenliyorum. Bir yarım saate ancak kendini düzeltir o. Evet. Düzelttim. Başka şey var mı? Evet. Bir komutunu düzeltelim. Bunu unutmuşum ya. Teşekkür ederim hatırlattığın için. Kim hatırlatmıştı? Bartu. Modlar nerede modlar? Nerede modlar? Eyvallah Hikmet. Görüşürüz kardeşim. Tekrar çok çok teşekkür ederim. Tamam. Düzelttik. Devam. Aha, akşam olmuş. Evimizin duvarları bile yok. Nasıl uyuyacağız, nasıl edeceğiz o da yok. Açız, susacağız, su lazım. Açız. Modum bunu yazacaktı DC'den. Yazacaktı. Edecekti. Ah ah. Abi yanlış hatırlamıyorsam saat 19'dan denize girdiğin zaman karakter uçuyor. Aa tamam. 19'dan sonra denize girmek yasak. Şu anda saat 19 olmak üzere oldu. İki tane saat var bu arada. Sol üstte. O ne? 19.8, 19.9, 18.20. Açım susadım. Hemen yiyoruz şu anda. Yeter. Yeter. Hemen bitirmeyelim. Duvarlarımızı yapalım. Soğuk girmesin eve. Ahşap duvar. Bunun tersi düzü neresi? Ha, böyle tersi dışarıda olacak. Tamam.
Burada bir tane de kapı olacak. Ama demir bitti. Ağacımız bitti. Gece gündüz çalışıyoruz. Eşek gibi çalışıyoruz. Ama bak anca biraz. Ortada sayan rakamı ben de dikkat etmedim. Bayağı odun veriyor ama bu ya. Yani bir tane kırılınca bayağı 20 tane falan geliyor bir ağaçtan. Bayağı iyi. Biz buradan çıkabilir miyiz peki? Buradan çıkarız. O zaman buraya kapı yapalım. Kapımızı buraya yapalım. Kapı yuvarlak ahşap duvar. Tamam bu. Pencere falan da yapmadı. Hiç pencere de yok lan. Öküz gibi inşa ettik. Yemin ediyorum var ya. Mağara gibi inşa ettik. Yemin ediyorum pencere yok, bir şey yok. Ya da boş ver, gerek yok ya. Bir yol uzuyor zaten. Kulübe yapıyoruz. Gerek yok pencereye. 20 tane vermiyor. 4-5 tane veriyor. Yani bak bir tane kesiyorum ya. Bak şu an kaç tane var? Şu an 7 tane var, tamam mı? Bir tane keseyim. Abi sarı kola <laughs> neyse yapıyoruz inşaatı. Pencere unuttuk ya, inşaatın penceresini. Sarı kola. Amelenin şeyi, enerjisi. Kaç tane oldu? 20 tane. Yani hemen hemen maya veriyor. Bu arada tekrar söylüyorum. Bak, oyunu bilen falan varsa şey yapalım. Kumaş bulmamız lazım. Kumaş. Kumaşı nereden bulacağız? Uyumamız lazım mesela şu an bizim. Ama uyuyamıyoruz. Çünkü şeyimiz yok. El yapımı. Bak kumaş falan bunun önce bunları yapıyor. Deri, deri. Bunları yapacağız. Güzel. Deniz altından. Başka da. Şu anda saat 19'dan sonra üşüyorsun dedi Rico. Ondan dolayı gitmiyorum. Fraksiyon, kanatlar, yağmacılar, köle ticaretçileri, Kurtuluş Klanı, Avcılar Birliği. Oha bu neymiş lan, bir sürü şey var burada. Hikmet 6 aylık 3 kademe 3 abone oldu. Toplam 3 aydır sürdürüyor. Kardeşim 6 aylık kademe hem de 3 abone kalmış. Ya senin canını yerim ya ben senin canını. Şöyle zengin olsak ne olur sen kardeşim. Şu kadar zengin olsak yeterdi be. Aratıp gidenlerim. <laughs> Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim. Patron çıldırdı. Ahşap çatı. Aa çatımız yok bizim değil mi lan? Doğru. Çatı inşa edelim. Evimiz nerede? Burada.
Nasıl inşa edeceğiz? Nasıl koyacağız oğlum bunu çatıyı? Çatı nasıl koyacağız Rico? Herhalde bu bunun için değil ya. Duvar. Duvara mı koyacağız acaba? Çatı farklı bir şey için mi kullanılıyor? Bak merdiven yapalım bir de. Öküz gibi tırmanmayalım mesela. Merdiven yapalım. Medeni insan gibi tırmanalım şurada. Şöyle şurayı. Abi karanlıkta bir şey görmüyorum ki ya. Yanlış yere koymayalım inşallah. Görmüyorum ya. Karanlıkta yapalım. Gündüz yapalım bunu. Sen hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için.
Yeni karakter açıldı. Sa Einstein.
Abi ben bir an önce yatağı yapmak istiyorum. Çünkü uyanıp uyanayım hemen sabah olsun. Böyle gece geçmek istemiyorum. Saat daha 11. Sabah olacak 2, 3, 4, 5. Kumaş keşke alsaydık ya. Tüh. Bir tane daha kumaş bulaydık iyiydi. Yatak yapamıyorum. Merhaba kardeş. Hoş geldin tekrar. Nasılsın, iyi misin? Çok teşekkür ederim. Seni sormalı. Seni gördük çok daha iyi olduk. Bayrak mayrak koymak lazım ama kumaş. Kumaş çok önemli. Abi bari tahta yatak falan yapalım bari ya. Ya senin gibi kibar, nazik insana gelince çok mutlu olurum ya Siyan. İsmin ne kardeşim? Aa, kumaş yapabiliyoruz. Ne lazım? Pamuk lazım. Pamuk da yok ki kardeşim. O da yok, o da yok. En azından pamuk da yapılabiliyormuş. Pamuk tarlası falan yapalım biz bol bol Yusuf. Ne oğlum kardeşim? Biz bir önce pamuk tarlası yapalım. İşçi mişçi olsun, pamuk işçilerimiz olsun. Nazik. Evet öyle. Bizim böyle insanlara ihtiyacımız var. Hava balta. Hasar 30. Bunu yaparız daha sonra. Ne yapacağım ben? Bir şey, bari şey yapayım bari. Şurada tahta mahta kazayım da. Sabaha kadar. Yavaş yavaş dinlene dinlene. Bari burada mağara falan. Şuraya girsek bari. Şurada mı yatsak? Al. Burada köpek ini gibi yatalım burada bütün gece. Ayının inine giremiş gibi kalsın burada. Saat 5'e kadar bekle. Ondan sonra denize girebilirsin. Tamam. 25 oldu. Oğlum saat hangisi? 25 diye saat dilimi mi olur lan? Acaba oyunda geçirmiş süre mi 25 olan? Evet, bence oyunda geçirmiş süre o.
Estağfurullah, troll için gelip şu an yapasım gelmedi. <laughs> Eyvallah kardeşim. Ya trollük falan da böyle aşırı kasmadıktan sonra, saygısızlık olmadıktan sonra bir sıkıntı yok canım. Trollükler falan. Aa, bir şey var burada. Hadi kumaş çıksın. İşte bu lan, kumaş çık. Çıkmadı lan. Ganimet. Tüh be ulan, bir an şuraya kendi ganimetim sandım ya. Allah kahretmesin. Hepsini al. Boş çıktı. Şunu yakamıyorum. Bundan kumaş çıkar ya. Forest oynadım mı? Oynadım tabii canım Forest. Birkaç kere. Çok fazla değil ama oynadık. Yatak mı lan bu? Ana yatak var burada. Yatak değil mi bu? Dur. Nasıl yatacağız burada? Yatak oğlum bu bildiğin. Nasıl yatacağız? Rico yatak var burada Rico. Bunu görmemiş miydin sen? Oğlum şöyle çadır var işte. Girip yatayım bunun içine ya. Onda uyumuyorum. Kardeşim yatak mı yatak işte ya. Boş ver. Dekoru. Saat 4. Neyse biraz daha bekleyelim abi. Bir saat daha. Bir saat daha bekleyip ondan sonra aydınlanalım. O bunlar ne? Topla topla topla. Şu an şey var mı sende Discord? Discord varsa gel bekleriz seni de Discord'umuza. Bol ödüllü bir hesaba geldim bu arada. Şanslısın. Yorulduk. O zaman şurada biraz dinlenelim. Bir saat sonra sabah olacak. Tamam. 5'te. Gündoğan buradan mı geliyor? Dün hafta oyunu anlatmaya çalışan bendim. Biliyorum ya. Oturup güneşin doğmasını izliyoruz.
Benimle bana anlat.
Bana anlat. Gebeş kaplumbağa. Bana anlat. Hadi kardeş. Hadi güneş. Bak enerjim bitiyor. Yavaş yavaş kalıyorum. Çok severim gün batımını. Gün doğumu bu. İade var mı? Yanlışlıkla. <laughs> Yok, iade yok kardeşim. Kusura bakma. Öyle bir şey yok. İade kabul edilmiyor. Verilen sadakat puanları geri iade olması. Evet. Doğdu güneşim. 5'ten sonra girebiliyorum değil mi? Bak yanlış olmasın. Gece arkadaş ses var diye giremiyorum. Hı, tamam.
Dolayısıyla yemler bizimle saldırıyor. Hani bu oyunlara aynı mantık var. Tamam, o zaman giriyoruz. Denizi acaba nerede vardı şey? Yani hiç karanlık ya, görmüyorum. Ama aşağıda bir şey var. Burada değildir inşallah. Araştır. Hurda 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 hurda. Kardeşim hurdadan öldük ya. Evde ne var? Evde bir şey vardır umarım. Aha burada bir şey var. Hadi kumaş. Hadi kumaş. Neyse. Buna da şükür. Buradan gebereceğiz ya. Dur bir nefes alalım, öyle girelim bir. Nefes al. Al nefesi, al nefesi, al nefesi. Dal. Kumaş çıktı lan. Vallahi çıktı. 3 tane, 4 tane kumaş çıktı. Spor ayakkabı da çıktı. Çok güzel. Bu ne? Balta. Hemen bir evimizi yapalım kumaşla. Unutmayalım sonra. Çamaşır makinesi kumaş. Çamaşır makinesi mi? Ben buzdolabı sandım onu. Mini buzdolabı. Hemen at yatağını. Ha şey, merdiven koyacaktık biz değil mi? İnşa et. Yatağımızı, sedir yatağımızı al. Nereye? Şöyle. Şuraya koy. Şöyle koy. Şuraya kalsın. E böyle koysak yatabilir miyiz oğlum? Bu ne çok saçma lan. O zaman ben şöyle koyayım. Yerden tasarruf edeyim. Hatta şöyle koyayım ileri doğru. Yerden tasarruf edeyim şöyle. Olur mu öyle ya? Ama dışarıda kadar saçma olur yani. Öyle iyi ya. Böyle kur. Ah uyuyor. Uyumaya ihtiyacımız var mı? Ah gün oldu, çok güzel. Oh be, kendime geldim ya. Saat 16 oldu. 4 oldu saat. Boşuna uyuduk ya. Başlamış yok. Bizim hemen bir an önce ateş ve balık tutmak için oltamız lazım. Ateş ve balık. Yemlerine hasar veriyor yatağa. Şu an şu eve oyun biraz baktı. Oyun yeni olduğu için baktı, onu biliyorum ya. Eve kapı yapmamız lazım muhtemelen. Bir çatı yapmamız lazım. Yağmur falan yağdığı zaman sıkıntı. Şu spor ayakkabıyı giy kardeş hemen. Lan. Ah, ayakkabılarımız da var tertemiz. Hurda metallerini atalım şeyi depoya. At kardeşim. At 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 at. Çiçekler kalsın. Kumaş yaptık. Kumaş şimdi gidebilir. Bunu da at. Merdiven yapılır mı ya? Merdiven yapılıyordur da. Yani saçma duruyordu gece yaptığımızda. Bak nerede o?
Burada. Temelleri ve zeminleri yapıştırabilir diyor. Bak yapıyoruz şu anda böyle. Çok saçma yerde duruyor yani. Bak. Böyle çıkayım hatta. Bak tam yetişmiyor ki oğlum bu ya. Kısa mı kalıyor acaba lan? Böyle yaparsam çok saçma olacak ya. Oyunda uyku düzeni var. Saat gece 2'de uyursan saat 12'de uyuyamazsın. Allah Allah. Kaçta uyuyup kaçta uyanmamız lazım peki? O zaman yapıyorum onu buraya. Ha oluyormuş. Tamam oldu lan. Oh, ama kaldı işte. Bak yetmiyor kardeşim. Bunu aslında şuradan falan vermemiz lazım. Biraz yüksek kaldı burası. Ama olsun neyse sıkıntı yok. Sonuçta iş görüyor. Çatı lazım çatı. Çatımız yok bu arada. Çatı yapamıyoruz galiba. Bak sabah çatıya baktık olmadı. Bak. Bak koyamıyoruz. Çatıda sıkıntı var. Herhalde bunun çatısı yok. Peki şey yapsak? Ahşap duvar yapsak? Bu olmuyor. Bu duvar üstüne çıkıyor. Aa şey yapabiliriz. Hani iki katlı yaparız burayı biz. Aa dur iki katlı yapalım şuraya. Madem etrafımda odun modun var. Hemen şuraya merdiven at kardeş. Zemin atabiliyor mu buraya? Zemin atılmıyor. Ha olmuyor böyle tüh. Ben dedim böyle üstüne koyarız. Buradan merdiven yaparız. Üst kata çıkarız falan dedim de olmuyor. Metal zemin ahşap. Tahta kapı. Tahta kapı yapalım. Yap kapı kardeşim. Bu ne? Geri git tamam. Ah medeniyet ya. Vallahi medeniyet yemin ediyorum. Kapat. Abi üstünü kapatmamız lazım. Zemin attın. Ayaksa şeyden at. Atman lazım. Atman lazım. Görüyorsun akşam üstünü koy. Şunu mu diyorsun ya? Şunu mu koyacağız? Oğlum bu dildir herhalde ya. Bir yere koyuluyor bu bak. Baksana böyle tuhaf duruyor. Bunu atarsak ne anlamı kalacak oğlum? Aşağıda nerede lan?
Uzun çubuk olan. Şu. Bu. Koydum. Tam ortaya koysam yeter o zaman. Dur bakayım hemen. Ahşap zemin. Oldu lan. Tamam tamam. Teşekkür ederim kardeşim. Buraya yetmiyor ama. Buraya bir tane daha koymamız lazım. Yetiyor lan, doğru. Peki ben burayı kapatırsam nasıl yukarı çıkacağım? O yüzden şuraya merdiven atmam lazım. Şöyle. Şuradan şöyle şuraya doğru. Teşekkürler kardeşim. Hemen merdiven yapalım. Ben burayı kendime kalıcı yapıyorum. Fakat iki kata gerek var mı bilmiyorum. Bu kısa kaldı. Bunu yapmamız lazım. Hatta şunu yapabiliriz. Ha, bunu yaparız. Oh mis. Yap buraya. Tertemiz. Ve çıkıyoruz. Hoppa. Dubleksimizi yaptık, yemin ediyorum. Dubleks ev.